Bursa'nın İnegöl ilçesinde meydana gelen kazada motosiklet sürücüsü ölümden döndü. Kaza anı ise saniye saniye kameraya yansıdı. Kaza Ertuğrul Gazi Caddesi'nde meydana geldi. Cadde üzerinde seyir halinde olan Ersin T idaresindeki motosiklet, kavşaktan dönüş yapan Dursun C idaresindeki sunta yüklü kamyonetle çarpıştı. Kamyonetin altında kalmaktan son anda kurtulan motosiklet sürücüsü yaralandı. Yaralının yardımına kazayı gören esnaf yetişti. İhbar üzerine gelen sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından yaralı ambulansa hastaneye kaldırıldı. Kaza anı ise saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı. Öte yandan aynı yerde her gün kural hataları nedeniyle çok sayıda kaza meydana geliyor. Kaza ile ilgili soruşturma ise devam ediyor.